Bugün sizlerle özellikle bu pandemi döneminde tabii evlerde çalıştık ve masa başında çalıştık. Masa başında çalışırken yaşadığımız rahatsızlıklarla ilgili yapabileceğimiz beş tane temel egzersizi konuşacağız. Evet, bu egzersizlerden ilkini Yaren Hanım, şimdi fizyoterapist arkadaşımız gösteriyor. Bu e, özellikle germe egzersizi, e, boyun e, kaslarımızın gerilmesini ve postürümüzün daha iyi bir noktaya gelmesini, özellikle e, trapez kaslarında gerginlikler olabilir uzun süre çalışmaya bağlı olarak bu kasların e, gerilmesini sağlıyor. Evet, bu germe egzersizimizi bitirdik. Şimdi omuz rotasyon egzersizleri, omuzu hafifçe geriye doğru aldığımız egzersizler. Bu da yine postürümüzü, özellikle yuvarlak sırt postürünü düzelten egzersizlerden bir tanesi ve çok yine basit bir egzersiz. Bu şekilde yapabiliyoruz. Bunun hemen akabinde W egzersizimiz var. Bu egzersizimizde de özellikle skapula, yani arka, arkadaki kürek kemiklerinin bir araya gelmesi, yani abdüksiyon dediğimiz e, hareket yapılmış oluyor ve postürümüz e, yine daha iyi bir şekilde düzeliyor. E, şimdi pektoral germeleri göstereceğiz. Yani öndeki biliyorsunuz pektoral kaslarımız, önde özellikle bu kaslarımız çok fazla kısalabiliyor öne doğru eğilerek oturduğumuz zaman. Bu egzersizde de e, pektoral kaslarımızı çok e, iyi bir şekilde germiş olabiliyoruz. Özellikle bu germeleri yaparken tabii beş altı saniye kadar aynı pozisyonda durmakta fayda var. Ve onar tekrar yapıyoruz bu egzersizleri. Şimdi eğer elinizde bir de terabant varsa terabantla da bu egzersizleri çeşitlendirebiliriz. Birazcık daha gördüğünüz gibi eksentrik olarak pektoral kasları güçlendirmiş oluyoruz. Evet, bu şekilde e, masa başı için yapılabilecek egzersizler bunlar.